Urfalı bir ciğercinin oğlu İbo, 1975 yılında ayağında kundura ile üne kavuştu. Ardından albümlerin arkası kesilmedi. Kırmızıgül ise 1984 yılında Bu Da Yeter albümüyle sektöre girecekti. İbo'dan 17 yaş küçüktü. Müzik tarzları yakındı ancak karakterleri farklıydı. İbo okul okumadı. Kırmızıgül ise İTÜ Konservatuvar mezunuydu. İbo üne kavuştuktan sonra kadına şiddet olaylarıyla, mafyatik ilişkilerle gündeme çok geldi. Kırmızıgül ise müzik kariyerini bitirip yönetmenliğe adım atmış, Tatlıses gibi olaylarla anılmamıştı. İddialara göre Tatlıses ve menajeri Hasan Bora'nın tüm rakipleri tek tek yok ettiği dönemde Kırmızıgül de ambargo yemişti. Tatlıses'in Kırmızıgül'ün uzun süre televizyona çıkmasını engellediği iddia edildi. Nitekim sektör zorluydu. Kırmızıgül un kapanı değil kurt kapanı sözleriyle müzik piyasasını özetledi. İki sanatçının kılıçları çektiği olay belki de Alem Buysa şarkısı oldu. Kırmızıgül'ün seslendirdiği Alem Buysa şarkısı İbo'ya bir meydan okuma mıydı? İbo çıktığı bir yayında şunları söylemişti. İbrahim niye kıskansın? Elinden gelse destek olur, yeter ki saygılarını bilsinler. Alem buysa kral sensin, minibüslerin arkasında yazan laftı. Sor bakalım kaç satmış? Ah keşkeme yetişmiş mi? Mavi maviye yetişmiş mi? Tatlıses bir şarkıyla kendisine rakip olunamayacağını ve kendisine yetişmenin zor olduğunu söyledi. Kırmızıgül sadece şarkılarıyla değil, müzik şirketiyle de İbo'ya rakipti. Kırmızıgül Prestij Müzik çatısı altında Özcan Deniz, Alişan gibi isimleri toplayıp bir cephe açmıştı. Kırmızıgül müzikal yeteneğiyle ön planda bir sanatçı oldu. Aynı zamanda vizyonerdi. CD çıkarmanın yanında şarkıları internete taşımak için Microsoft ile işbirliği yaptı, DVD pazarını keşfetti. Hatta Prestij Müzik'i borsada halka arz etmeyi bile düşündü. Mahsun Alişan Özcan üçlüsü Prestij Müzik cephesinin üç asıydı. Fantezi müziğin genç yıldızları hep bir aradaydı. Zamanla İzzet Altınmeşe, Gülşen, Kibariye, Suavi, Mustafa Sandal ve onlarca ünlü isim de Prestij Müzik ailesinin ferdi oldu. Ancak Prestij'in karşısında İbrahim Tatlıses, İbrahim Erkal, Ebru Yaşar, Neşet Ertaş ve Müslüm Gürses gibi isimlerin yer aldığı İdobay vardı. Bu sektör iki devi kaldırmazdı. Nitekim savaş çok geçmeden başladı. İki grupta müzik kanalları satın alıyor, radyolar alıyordu. Kırmızıgül, Tatlıses'i acımasız ve gaddar olarak nitelendirecekti. Çünkü Prestij Müzik ailesindeki sanatçılar İbo'nun kanallarında ambargoluydu. Cepheler ardı ardına açıldı. İdobay'ın küçük İbo'su varsa Prestij'in küçük Onur'u vardı. Bu esnada bir barışma girişimi de oldu. Savaş Ay ikiliyi sahnede buluşturdu ve barıştırdı. Kırmızıgül, abime hiçbir zaman küsmedim ama kırgın oldum o ayrı diyecekti.
İbo ise el öptürmeyi sevmeyen bir insanım, biz delikanlıyı alnından öperiz dedi ve Kırmızıgül'ü alnından öptü. Ancak barışma girişimlerine rağmen bu savaş bitmedi. Prestij Müzik'in batışını getiren çok ilginç bir olaydı. Ormanlık bir yerde arabası bozulan Yavuz Bingöl, aracı tamir olana kadar Tatlıses'in oteline sığınmıştı. Mahsun Kırmızıgül, Bingöl'ü kadro dışı bıraktı. Ancak esas olay bu olmadı. Kırmızıgül o dönem imam nikahlı olduğu Seda Sayan'ı tokatlamıştı. Bu tokat Prestij'i tamamen bitirdi. Şirket satıldı, Kırmızıgül hissedar olarak milyonlarca dolar alarak sektörden çıktı. İdobay ise varlığını sürdürmeye devam ediyordu. Ancak İbo'nun silahlı saldırıya uğraması işleri değiştirdi. Maddi zorluk yaşayan İbo, borçlarını ödeyemeyince İdobay'ın da dahil olduğu birçok şirkete haciz gitti. 2018 yılında şirket resmi olarak kapandı. Neticede her iki aile dağıldı. Ancak müziğin soğuk savaşı olarak akıllarda kalan o dönem hiç unutulmadı.